Hanı gelecek. Ben gel. Başladı kız, gelin. Ay, yazamıyorum. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun? Canlı ya. Gelin. Nerede iyi bir insanım. Nasıl ya? Ay, geç sen. Bilerek böyle yapıyorsun sen bana, gıcık mısın? What? Ne? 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 Bir kişi. İlk tebrikler, geldim. Hoş geldin aşkım, merhaba merhaba aşkım. Diğerleri nerede? Diğer jürilerimiz nerede? Pepeşması açıklanacak mı? Evet. Selam selam, hoş geldin. Jürilerimi bekliyorum. Beni admin al ya. Diğer jürilerimizi bekliyoruz. Birinci jüri. Kız jürisin, gelsene. Canlıya gel. Canlıya gel. Kaç jüri oldu? Kaç jüri oldu? Selam aşkım, selam. Bir dakika geliyorum, sakın bensiz başlama, tamam. Selam selam, hoş geldin. Kız nasılsın? İyi. Merhaba bir tanem. Hello. Geldim, hoş geldin. Moderatör yapar mısın aşkım? Ay aşkım dur. Son tepem başka şubat yazar mısın? Canlıyken şu an hiçbir şey yapamam. Sadece şeyi cevaplıyor. Selam, nasılsın? İyi. <laughs> Nasılsın? İyi. Pepeşması için geldim. Yürüyeyim. Aa, evet. Beni dört... Durun, birini bekliyoruz. Eyleme bekleyeceğiz. Eylem de gelsin. Düşmüşüz, yazıklar olsun. Sütü.
Sütü çekmişler. Pepe yarışması vermiş. Ben haklıyım. Selam selam, hoş geldin. Görmüyorsun beni. Görüyorum. Herkese iyi şanslar. <laughs> Aşkmış. <laughs> İyi şanslar demez, tamam mı? Bekliyoruz. Başlayalım. <laughs> Biraz aşkım çıktın mı kız? Pepe puanlayacaktık. Evet. Aşk Pinte bak. Pinte bakamam şu an. Çok yazarım. Puanlayacağız. Birini bekliyoruz. Eylemi bekliyoruz. O gelsin başlayacağım. Siz de beklemede kalın. Bak bak. Bakın bakın. G, U, A, A, T. Ben demedim bunlara. Bak burada yazıyor. Bak bak. Zehra neredesin Zehra? Bak bak. Zehra. Yemek yiyeceğim. Ya hayır. Aşkım ben seni yapmadım moderatör. Güzel. Aa, ben yanlışlıkla sabitledim ha. Bu gıcıklık yapıyor bana. Başlasana, birini bekleyeceğiz. Kardeşim temsil. Einstein. Çok zeki bir çocuk. Yazar mısın müsaitsen? Hello. Azerbaycanlı mısın? Yok. Tuttum aşkım, ben girdim ya gruba. Hı hı. Benim moderatörüm Azerbaycanlı değilim. Değilim ama. <laughs> Değilim, değilim. Değilim. Ne haber? İyi. Samet please like at. Ne vitamin? Attım. Ah. O zaman nasıl sana Azerbaycan küfür ediyorlar? Aa, çok uzun mesele. Hadi ye, yemek yiyeceğim. Aşkım ye gel. Biz bekleyeceğiz daha. O zaman nasıl? Neredeyse herkes moderatör, evet. Aşkım sen yemek ye gel. Biz sonra zaten 3-4 defa tekrar <laughs> edeceğim. Yani hemen biraz malım da. Beni de moderatör. Allah'ım yarabbim. Gerizekalı. Ya bizim gruptan da mı? Selam selam aşkım, hoş geldin. Başlıyorum. Burada söyleyeyim mi?
Hey, aşkım daha yemek olmadı. Makarna hemen olur onda. Aşkım makarnayı bekleyince yarım saat olmuyor <laughs> biliyor musun? Ne? Mia mia. Teşekkür ederim. Beni de mod yapar mısın? <laughs> Al. Ya gıcıklığını yapıyorsun yese. Lan. Aa. Ne oluyor lan? Dur yapayım. Hoş bulduk. Gıcıklığını yapıyor yese. Efendim? Ne? Sen bir şey demedin. Bizim küfürlere. Canlıya gelin. He. Söyleyeyim mi? Yok. Yemek hazırınız. <laughs> Moderatör yapar mısın? Beni yaptım. Selam aşkım. Yine ben. Yine. Sen hoş geldin. Ne oluyor? Eylem. Hadi gel. Tamam geliyorum. Tamam geliyorum. Eylem gelsene kız. Ay 250 olma. Yardım edersiniz. Sana saklandırırım. Galerimize girelim. İğrenç fotoğraflarıma bakmayın. Lan videolarım gözüktü. Allah. Ya tüm sürpriz kaçacak ama dinlendiniz. Çok iyi. Başlıyorum. Ay. Gelin ya. 9 kişiyiz, canlıyı beğenin. Evet beğenin. Hoş geldiniz. 300 yaparım. Başlıyor. Ben de birazdan canlı açacağım. Beğendim çoktan. Gerçekten. Hadi. Başlıyoruz puanlamaya. Hazır mıyız kızlar? Rose gerçekten mi?
Rose gerçekten mi?
Ne gerçek? Evet, hayır canlı. Başlıyoruz. <laughs> Şimdi bu çok sade olmuş. Ama tatlı. Bak sade ama güzel. Yani buna kaç verelim, puan üzerinden değerlendireceğiz. 10 üzerinden kaç verelim? Buna 10 üzerinden kaç verelim jüriler? Jüriler. 10 üzerinden 6,5 kış.
10 üzerinden 6,5 8 katılanlar veriyor mu? Yok canım, öyle haksızlık olur. Tamam. Çok düşük geldi lan. 10 üzeri. Ben buna 10 üzerinden 7 diyelim. Ay. Yazalım da unutmayayım alın ben biraz. 10 üzerinden ay 7 dedim değil mi? 7. Kaydet ve çık. Yazıyoruz. Değil. Bu. Ben bunu gayet beğendim. Bu bence 10 üzerinden 8,5. 8,5 9. 8,5 diyeceğim. Önce katılmadım hiç. Geldim jüriyim ben. Oylayın. Şu 10 üzerinden 8,5. 10 üzerinden 3 bence. Hayır ya. Niye 3? Çok güzeldi.
Rose gerçekten mi?
Ne gerçek? <laughs> 5. 9. Üzerinden 9. 10 üzerinden A. 10 üzerinden ne 3 ne?
Evet, hayır can.
Bilmem, çok baby geldi ha. 10 üzerinden bence 8,5. Evet, 10 üzerinden 8,5 bu. Kesinlikle 10 üzerinden 8,5. Çok kötü puanlıyoruz. 8,5. Veya düz 9 yapacağım. Bir dakika. 10 üzerinden bence bu 9. Ben beğendim bunu. Güzel yazamıyorum. 10 üzerinden 9. Bu 9, kesinlikle 9'luk bu. Bunu geçtik. Bu. Şimdi bu bayağı bir sade.
Evet, hayır.
Ben yemek yiyeceğim, tamam mı aşkım? Aslında o yüzden ne olmuş? Biraz abarttı. Hoş geldin. 8. Yeşil ekranlar gözüküyor. Bunu mesela benimkini açıkladı. Yok. Özür dilerim ama 5. Ya. Bence yani 10 üzerinden 7. 10 üzerinden 7 yazıyorum buna da. Ama 10 üzerinden 7'lik değil. Çok tatlı şu 10 üzerinden 6. 6,5 hatta. 6,5 yazacağım. Kıyamadım. <laughs> Benim kıyamam. Bu. Bu da çok sade aşkım.
Evet, hayır canlı.
Olur sesini. Bence 7 olmalıydı. Bence. Ya bu çok güzel. Bu 9 bence. Bak güzel o. Bir dakika bir dakika. Güzel. 10 üzerinden 9 veriyoruz buna. Emin miyiz? Sonradan değiştirme bir şansımız var. Haberiniz olsun. Beğenmezsek 10 üzerinden 9 diyoruz buna ve geçiyoruz. Ortalama yorum 10 bence. Ay ay ay. 10 bence. 10 üzerinden 9. Evet, 10 üzerinden 9 diyenler var. O yüzden 10 üzerinden 9 verdik, değil mi? Ben kaç verdiğimi unuttum bile. Gidiyor değil mi bunlar? Sana şimdi de bu Lily. Fırçası. Bence bu çok tatlış olmuş ama çok sade. Ben bunu 10 üzerinden 7,5, 6,5 daha, pardon 6,5. Evet, siz aşklarım.
Başlıyoruz.
Güzel ama çok işleyeceğiz. Çok. Bakalım, ben bakmadım. 10 üzerinden 7,5 verelim. 10 üzerinden kaç dediniz siz bir dakika? 6,5, ortalama 7. 10 üzerinden 7. Sonra eşit olanları da şey yapacağız. Değerlendirmeden geçeceğiz. 7. Ama güzel ama çok güzel, çok leps ama. Şuradaki mavişli olan rozu saymıyoruz. Onun dışındası. Bu benim çok hoşuma gitmedi. 10 üzerinden 3,5. Buçuk verdim. Buçuğu da vermemem lazım. Vermem normalde bu arada. 10 üzerinden 7,5. Baştan göster. Aşkım. Çıkıver. Kötü bence. Evet. Aşkım sen bunlara katıl zaten.
Şimdi bu çok
Aşkım ama seni bekleyemedik. Çıktı delirdi bunlar. Aşkım ben olabilir miyim? Ne olabilir misin? Ol aşkım ol. 10 üzerinden 3 verelim buna. 3,5. Ben çok beğenmedim. 10 üzerinden. Yani çok cidden beğenmedim ya. O kadar da sen. Bu ne la?
10 üzerinden çok iyi. Bu 10 üzerinden. Dur buna kaç veriyorsunuz? 10 üzerinden.
Şimdi bu çok sade olmuş.
7,5. 2 10 üzerinden durun bir daha bak. 7,5 var.
Sade olmuş. Ama tatlı.
Evet. Rozumuz da bayağı efektli. 10 üzerinden 5. Ya, durun ya. 10 üzerinden durun bir daha bakacağım. Unuttum bir tane. Bir tane.
Ama tatlı.
2.
Bak sade ama
Biraz geç geldim ama geldim ya. Hayır, 7,5. 7.6 mı? 7,5, 7,5. 10 üzerinden 7,5 veriyoruz buna. 7,5. 7,5 verdik buna da. Bu çok kötü. Aa, bu çok iyi. Ben bunu çok sevdim. Bence bu 10 üzerinden 9,5. Pardon, 10 üzerinden 9.
bak sade ama güzel.
Ya hayır. <laughs> Mod yapar mısın? Yapayım. 3, 4, ne? <laughs> Lan doğru düzgün ben niye farklı bir şey söyledim? Hiç aynı görmedim. 10 üzerinden 8,5 bu.
Tatlı.
Bu güzelmiş.
Bak
Heh. Alkofon. Bakayım. Ha, evet. O hatalardan dolayı bak şurası kötü olmuş mesela. 10 üzerinden 9 derdim ama 8,5 buçuk kırdık, buçuk puan kırıyoruz ve 10 üzerinden 8,5 veriyoruz.
tatlı. Bak sade ama güzel.
Moderatör yapar mısın? Kalıcı yaparım. Yeter herkes kalıcı moderatör yapar. 7, 8. Ama biraz iyi. Evet, sadece şurada bak. Şurası kötü olmuş. Onun dışında iyi ama yani o kadar da değil. O kadarmış. Bitti. Bakıyoruz. O üzerinden 8,5, 7,5, 3,5, aynı 7, 9. Şu an birinciyi belirleyeceğim. Bu 9. 6,5, 9. 2 tane 9'luk var. Tamam aşklarım, şimdi şu mu birinci olsun? Bu mu? Bu bakın. Yoksa bu mu birinci olsun? Hangisi?
Güzel.
Tek tek balım. Yaş kaç olmuş? Bana 9 verdi. Bu. The best pink değil mi? Aşkım sen birincisin. Yazalım, diğeri de ikinci yapıyoruz. Birinci. Birinci. Çok güzel nokta bu arada. Noktaya takılmayın. İkincimizi de hemen yazmam lazım. Lan bu ne? Ne oldu lan buna? Ay, hepsi birbirine girdi. Bir dakika. Heh. İkincimiz. İkinci. Evet, şimdi üçüncüyü seçeceğiz. Bu 8,5, 7,5, 3,5, 7, 9'unu seçtik. Şu, ay. Şu 6,5, 9'u nerede? 7, 7. Aa, bir dakika. Şimdi ben buna kaç vermişim? 8,5 vermişiz. Bu 3,5, bunu geç direkt. Bu sonuncu. 7 9, bunu yaptık. Bunu sil bir dakika. Bu kafamı karıştırıyor. Bunu sileceğim. 6,5 aziz Allah. 6,5. Kim 8,5 almıştı? Üçüncü oldu. Üçüncü. Evet. Şimdi.
Güzel.
Şimdi şuraya 9 verdim. Bence güzel kişi. Kalpli olan seç. Çok heyecanlı. Şurası. Ya ama buna en yüksek vermişiz. Hangisi üçüncü olsun? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu mu üçüncü olsun? Evet, bu üçüncü. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, hata yaptık. Üçüncü olan bu. Bunun daha güzel. Özür dilerim de üçüncü. Daha güzel. Bayıldım buna. Bir dakika, üç daha güzel.
Şimdi bir dakika, şu üçüncü değil. Hata yaptık.
Güzel.
Bence bu 2 olmalıydı ya. 8,5 2 olsun. 8,5 nasıl böyle canlı açıyorsun? Selam ama o bu çok zor. Videosunu yaparım bence bu. Aa, kafamı karıştırdınız dediğim bu. Bence o değil ya. Kızım. Kız seninki. Bak bu senin ya. Sen üçüncü oldun. 3 3 3.
Yani buna
Aşkım yendim. Kaçıncı oldum? Aşkım bilmiyoruz, bakacağız. Hepsi birbirine gitti. Bence o değil. Aşkım sen üçüncü oldun. Merhaba merhaba, hoş geldin. Tamam unutma ne olur. Tamam. Ama bakarsa ne olsun. Kız üçüncü oldun, daha ne istiyorsun? Merhaba merhaba. Birinciye bakalım. Birinci, ikinci. Aşkım sen neredesin ya? Dur seni bulacağım. Durun bakalım. Evet şimdi bana buradan sayacağım. 1, bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5. Hangisi ve dördüncü yapalım? Ha bu da 6. Hangisi? Hangisi 4 olsun?
Buna kaç verelim? Puan üzerinden değerlendireceğiz. 10 üzerinden kaç verelim?
Şu sayı verin bakın siz bak. Şu sayı verin. Hiç uğraşmamış. Sağ üstteki. Birincinin çok güzel bence. Bu birinci. Bak bunlara sıra vereceğim şimdi. Bakın 1, 2, 3. Ay bunu seçtik bir dakika. 3, 4, 5. Seçmedim, hangisini seçmedim? 6. Yok fazla oldu bir dakika. Ha şunlardan hangisi? Dördüncü olacak. Sayı verin bakın. Ne alaka yapana kadar. Aa, 4 4. Ay durun kafam. Ya üf. Şunu 4 mü seçiyoruz? Bu 4 mü oluyor? Aslında 3'e kadar zaten. Diğerlerinin tüm videolarına like atacağız. <laughs> Onları boş verin. Ama kaçıncı oldum değil mi? Bu mu 4 olsun?
Sayı verin bakın siz.
4 tamam. Hangi?
Siz bak.
Aynen. Ne? Ne oluyor ya?
Ne?
Tamam, bunu 4 yaptık. Bu 4 oldu. Buna 8,5 vermeyecektik bu arada. 7,5 vermemiz lazım. Hatta 7. Çok oradaki hata. Aferin, iyi. Geri benim. Evet, şimdi 5. hangisi? Bu mu 5. olsun? Bu mu 5. olsun? Bu mu 5. olsun? Şu mu 5. olsun? Bu mu 5. olsun? Bu mu? Ya hangisi ben? Şu gitti, bir dakika. Şunu sil, kafam karışıyor. Şunu da seçtik. Bunu da sil mesela. Hı. Bu mu 5. olsun? Bu mu 5. olsun? Yoksa bu mu? Hangisi 5. olsun? Üf, beni dinler misiniz? Bir dakika, ben kendim... Ay bu birinciydi, pardon, bir dakika. Hepsi birbirine girdi. Ha, hepsi birbirine girdi. Bu mu beşinci olsun? Bu mu? Yoksa bu mu? Bence de. Ama ya. O zaman siz karar verin. Ben söylemiyorum. Buna birinci olsun dediniz. Buna ikinci, buna üçüncü, buna dördüncü. Siz karar verdiniz. Ne oluyor ya? Tamam, adaletsiz oldu. Tamam. Tamam ya. Of. Herkesi birinci yerine koyuyorum. Tamam ya.